Şu anda sanıyorum kan tetkikleri, nefes ve EKG.
Tansiyonum ölçüldü, kanım alındı. Şimdi üfleme testi olacak.
Çok kolay tabii. Herkesin yapabileceği bir şey.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu imkanı bize ayağımıza kadar getirdiği için.
Kent ve Sağlık Programı'nın 2 Şubat Perşembe günkü konusu çocuklarda fıtık. Çocuklarda fıtık neden olur, tehlikeli midir? Çocuk cerrahi uzmanı operatör doktor Şamil Kuday tüm bu sorularımıza cevap verirken sizler de 0232 alan koduyla 488 77 30 numaralı telefondan canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Unutmayın, Kent ve Sağlık Programı hafta içi her gün saatler 12.10'u gösterdiğinde sadece ve sadece Ege Televizyonu'nda.
Günaydın, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Ege Televizyon ekranlarında yeni bir günde daha beyaz bir güne uyanan İzmirlilerin karşısındayız. Bin yılda bir İzmir'e kar yağarsa elbette ki bizim de sözlerimizin içerisinde, bugün gerçekleştireceğimiz birçok faaliyetin içerisinde o beyaz kara yer vereceğimiz muhakkak diye düşünüyorum. Bugün yine yaklaşık bir saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Bugün küçük bir değişiklik yaptık. İlk bölüm konuğumuz Aydın Ziraat Odası Başkanı Rıza Posacı. Aydın'dan doğal olarak yayınımıza katılacaktı. Ama kar yağışı nedeniyle yollardaki yoğunluk sebebiyle yayınımıza biraz gecikti. Biz ikinci bölüm konuğumuz Burak Oğuz'la bugün başlayacağız. Daha sonra Aydın Ziraat Odası Başkanı Rıza Posacı ile Ege Finans devam edecek. Hoş geldiniz. Evet, Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz bugün sevgili seyirciler. İlk bölüm içerisinde her ne kadar İzmir güne karla uyandı, beyaz bir görüntüyle uyandı desek de aslında iş dünyasını yakından ilgilendiren bir konu üzerine konuşacağız ki yeni TTK ve çek yasasına dikkat diyeceğiz. Çünkü çok önemli hususlar söz konusu. Yapacağınız işlerin alınması gereken önlemlerin üzerine de kar yağmasın benzetmesinde bulunalım biz. Çünkü çok ciddi uyarılarda bulunmamız gerekiyor. İş dünyasının kafası karışık zaten bu konuyla ilgili olarak.
Evet.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar. Öncelikle İzmir'de güzel bir güne başladık. Dediğiniz gibi beyaz bir kar örtüsüyle. Umarım daha da devam eder. Çocuklar tatildeyken bu fırsatı da değerlendirmiş olurlar.
Çok doğru.
Türk Ticaret Kanunu'na dönecek olursak, sizin dediğiniz gibi ciddi uyarılarımız var. Bu konuda özellikle yönetim kurulu üyelerine ve şirket sahiplerine. Şimdi burada öncelikle ben şunu da belirtmek istiyorum. Türk Ticaret Kanunu 1,5 yıl öncesinden çıktı ve daha öncesinde birçok hazırlıkları vardı. Yürürlük tarihi de 1,5 yıl sonra olmak üzere bu kanun çıkmıştı. Bugüne kadar tabii maalesef gerek işverenlerimiz gerek ticaret odaları, sanayi odaları bu konuda yeterince duyarlı olamadılar. Her ne kadar bir takım çalışmalar yapılsa da maalesef gereken ilgiyi görmedi ve gittikçe de süre kısalınca herkes ne olacak, ne bitecek, hapis cezalarıdır, vay yandık, bittik diye serzenişe başladı. Şimdi burada benim dikkatimi çekmek istediğim birkaç husus var. Özellikle hapis cezalarıyla ilgili olarak şirket yöneticilerine.
Evet.
Bugüne kadarki bildiğimiz ticaret artık bundan sonra yok.
Yok.
Eskiden şöyle bir uygulama vardı. Patron şirketini kurar, istediği zaman istediği harcamayı yapar. Muhasebedeki veya kasadaki elemana derdi ki bana şu kadar para ver. Veya şirket kredi kartıyla tatile gider. Bir güzel keyfini yapar, havuza girer, saunaya da girer. Ondan sonra şirket kredi kartından harcamalarını yapardı. Daha sonra da şirketin muhasebesi bunları muhasebeleştireceğim diye adeta bulmaca, bilmece çözer gibi işte hangi harcama şirket yöneticisine ait, onun cari hesabına hangisi giderleştirilecek, bu şekilde bir karmaşa içinde muhasebeleştirmeye çalışırdı.
Evet, doğru.
Yeni Türk Ticaret Kanunu'yla birlikte artık patronların şirketten para çekmek gibi bir lüksü kalmıyor.
Kalmıyor.
Hatta kendi şirketinizde patron dahi olmanız zorlaşıyor. Çünkü bir denetçilik getirmiş, denetçi patrondan daha çok yetkilere sahip.
Hı hı.
Bu para çekmeyle ilgili bir iki hususa bakacak olursak, şimdi özellikle şirketlerin yöneticileri ve bunların 3. dereceye kadar akrabalarının şirketten para çekmeleri, nakdi olarak para çekmeleri söz konusu değil.
Değil, evet.
Ne giriyor bunun içine? İşte eşiniz, halanız, teyzeniz, halanızın kızı, dayınızın kızı, 3. dereceye kadar bütün hepsi bu kapsamda değerlendiriliyor.
Hı hı.
Diyelim ki siz beyaz eşya satıyorsunuz. Kayınpederiniz de size geldi. Dedi ki oğlum dedi, damat dedi. İşte bizim kayınbiraderin de düğünü var biliyorsun. Çeyizleri senden taksitle alsak olur mu? Dediniz ki baba ne demek? Tabii ki olur. Bir senet yaparız, hatta senete bile gerek yok.
Gerek yok.
Evet, bir güzel buzdolabını, çamaşır makinesini, çeyizinin hepsini verdiniz. İşte bunu yaptığınız zaman diyor ki bu şirketten para çekmektir diyor. Ve bunun karşısında da sizi cezalandırıyor.
Hı hı. Evet.
Yani adli idari para cezası ve karşılığında da hapis cezası var.
Karşılığında hapis cezası.
Hapis cezası var. Bugüne kadar yaptığınız bütün işlemler artık kesinlikle önemli.
Bu da çok önemli bir detay tabii ki de.
Veya bir örnek daha verecek olursak inşaatla uğraşıyorsunuz. Yine bir akrabanıza dedi ki dayınızın kızı, ya burada bizim akrabamız var, niye başka yerden alacağız? Gidelim buradan bir şey alalım.
Malzemeleri alalım.
Malzeme alalım ve apartman dairesi alalım, inşaat yapıyorsunuz.
Hı hı.
Gittiniz, sonuçta tanıyorsunuz ya birbirinizi. Tamam dediniz, şu kadar peşinat var. Üzerine de şu kadar şu kadar taksitle ödersiniz.
Tamam.
Bu da şirket ortaklarının, yönetim kurulunun veya 3. dereceye kadar akrabalarının şirkete borçlanması olarak değerlendiriliyor ve şu anki ticaret kanunumuz buna müsaade etmiyor. Peki bunu yaparsanız ne oluyor? 300 günden az olmayan para cezasıyla cezalandırıyorsunuz. İdari para cezası. Şimdi burada şunu da eleştirmek istiyorum. 300 günden az olmayan diyor kanunda.
Diyor. Evet.
Peki bunun üst sınırı ne olacak?
Ne olacak? Doğru.
Burada da bir sınır yok.
Hı hı.
Artık hakimin takdir yetkisine kalmışsınız. Ne kadar bir ceza keserse. Tabii bir hususuna dikkat çekmek istiyorum. Her yerde idari para cezası diyor.
Hı hı.
İdari para cezalarının ödenmemesi dikkatlerden kaçıyor.
Evet.
30 gün içinde idari para cezasını ödemediğiniz takdirde bunun neticesi hapis cezası.
Olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Ola ki eskaza böyle bir işlem yaptınız, farkında olmadınız ve o gün için ödeyemediniz ve ödemeyi geçirdiniz. Otomatikman hapis cezasına dönüşüyor.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman bu şirketten borçlanma veya akrabaların borçlanması son derece önemli ve kanun bu haliyle yürürlüğe girecek olursa herhalde hiçbir şirket yöneticisi dışarıda kalmayacak. Herkes bir şekilde cezalandırılacak veya hapse düşecek.
Hapse düşecek.
Hapse düşecek. Tabii antiparantez şunu da belirtelim. Geçtiğimiz haftalarda da bu konuyu zaten gündeme getirmiştik Ege TV ekranlarından.
Ve uyarılarımızı, eleştirilerimizi yapmıştık. Birçok yerde de bu eleştiriler tabii ki karşılık buldu. Ve önümüzdeki günlerde bu konuda bir çalışma yapıldığını ve bir takım değişiklikler yapılacağını da buradan izleyicilerimize duyurmak istiyorum. Bir diğer husus bu cezalandırma ile ilgili olarak, para çekme ile ilgili olarak cezalandırılacak kişi şirkete bu şekilde borçlanan. Bu da enteresan. Şimdi dediğim gibi işte bu tür bir işlemden dolayı sizin baldızınız, işte kayınpederiniz bir şekilde şirkete borçlandı.
Pederiniz. Borçlanmış.
İşte kanun diyor ki borçlanan cezalandırılır diyor.
Hı hı.
Hadi bakalım siz şimdi kayınpederinizi cezalandırdınız.
Cezalandıracağız.
Evde huzur kaçtı. <laughs> Hanımınızla ağzınızın tadı kaçacak. Demek ki bundan sonra akrabalarla alışverişi kesmemiz gerekiyor.
Kesmek gerekecek.
Yahut da dışarıdan hiç tanımadığı insandan taksitle alışveriş yapabilirken bizden gelip peşin alması lazım. Diyeceksiniz ki hani baba kusura bakma, evet satabilirim ama böyle bir kanun var.
Hı hı.
Benden alışveriş yapmak istiyorsan illaki peşin alacaksın.
Peşin alacaksın.
Ya diyecek dışarıda taksitle satıyorlar. Evet satıyorlar ama kusura bakma ben sana satamam, değilse şu kadar ceza ödemem gerekiyor diye uyaracaksınız.
Ceza.
Dolayısıyla sıkıntılı bir süreç bizleri bekleyen. Evet.
Çok enteresan gelişmeler bunlar gerçekten de düşündükçe.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi internet sitesiyle ilgili bir uygulama var. Her zaman söylemiştik şirketlerin internet sitesi yapması gerekiyor diye. İnternet sitesi olan şirketlerimiz şu an %10 civarında 130 bin tane şirketin internet sitesi olduğunu takriben biliyoruz. Yani %90'ın internet sitesi yok. Bu internet sitelerinde şöyle bir özellik var. Şirketin yönetim kurulu üyelerinin bütün bilgilerinin orada herkese açılması gerekiyor.
Hı hı.
Şirketle ilgili. Şimdi hani şirketlerde bir vergi mahremiyeti veya şirketin bir özel mahremiyeti vardır. Bu son derece önemli. Evet, siz benim genel işleyişimi bilebilirsiniz, genel yapımı bilebilirsiniz ama gerek ticari rekabet açısından veya özel şartlar açısından bir takım şeylerin vergi mahremiyetine, şirket mahremiyetine girmesi gerekiyor.
Açısından.
Bunu şuna benzetebiliriz. Siz bana misafirliğe geliyorsunuz. Ben sizi salonuma davet edebilirim. Bir takım işte yerleri gösterebilirim.
Ama ve lakin
Ama kalkıp da yatak odası mahremiyetimi size açmam söz konusu değil. Şimdi internet sitesinde yayınlandığı takdirde şirket ortaklarının hangi bankada ne kadar hesabı var, kaç parası var, sokaktan geçen birisi bile görecek. Yani bu bir defa ticari teamüllere uygun değil.
uygun değil.
Uygun değil. Burada da ciddi sıkıntılar var. Kaldı ki 1-1-2013'te yürürlüğe giriyor internet siteleriyle ilgili uygulama ve 3 ay içinde de bu internet sitelerinin kanunda belirtildiği şekilde açılması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu açmadığınız takdirde 3 aya kadar hapis cezası ve 300 güne kadar idari para cezası söz konusu.
Para cezası.
Hiç açmadığınız takdirde. Veya açtınız ama içine bilgileri koymadınız, kanunda belirtildiği şekilde yine 3 aya kadar hapis cezası ve 300 güne kadar da idari para cezası ile karşı karşıya kalacaksınız. Mevcut internet siteniz var, bilgileri de koydunuz ama eksik koydunuz. Bu sefer de yine 2 aya kadar hapis cezası ve 300 güne kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalacak işletmelerimiz. İnternet siteleri de ve tabii ki internet sitelerinde yayınlanacak bilgilerin mahremiyeti de bizler için son derece önemli.
Son derece.
Her zaman eleştiriyoruz. Evet, kanunlarımızın çağın gereklerine veya ticari işleyişin gereklerine uygun olarak revize edilmesi gerekiyor. Ancak bir kanunu çıkarırken kanunu çıkarmış olmak için değil, bunun sonuçlarını, etkilerini veya mevcut şartlarda şirketlerin hangi durumda kalacağını, ne tür tepkiler alacağını veya onları zora mı sokacak, hayatlarını kolaylaştıracak mı? Bunları da muhakkak ki değerlendirmemiz gerekiyor. Maalesef işte ticaret kanunundan bahsediyoruz. İki gecede geçmiş, bir gecede iki gecede geçmiş 1535 maddeden oluşan bir kanun. Bugüne kadar neredeydiniz?
Evet.
Veya bunlar yapılırken hiç bunlar göz ardı görülmedi mi? İncelenmedi mi? İşte az önce dediğimiz gibi program başlarken burada ben maalesef işverenlerimize, sanayi odası yöneticilerine bunlara da serzenişte bulunuyorum. Bu tür kanunlar çıkarken gerekli ilgi gösterilmiyor. Gerekli inceleme yapılmıyor. Ne zaman ki artık hani süre kısalıyor, tartışmaya başlanıyor, eyvah önümüze neler geldi, biz şirketimizi nasıl yöneteceğiz? Bunlar gündeme geldiği zaman herkes bir yaygara, bir feryat etmeye geçiyor. Önemli olan bu süreçte değil, bu sürecin öncesinde dahil olmak ve gerekli müdahaleleri zamanında yapabilmek.
Öncesinde. Çok doğru.
Evet.
Ayrıntılara devam edeceğiz ama genel bir soru sormak istiyorum aklıma gelmişken bu söylediklerinizle alakalı.
Evet.
Bizim yeni bir Türk Ticaret Kanunu'na ihtiyacımız kesinlikle vardı anladığımız kadarıyla.
Evet.
Bu doğru mudur? Öncelikle onu sorayım. Eskisinin bazı maddelerinin değiştirilmesi ya da kökten değiştirilmesi gerekli miydi zaten?
Bu kesinlikle ihtiyaçtı. Öyle, ben de öyle düşünüyorum. Zaten çağımızın gereklerine göre ticaretin yöntemi değişiyor, şekli değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor. Yani bu bir bünyenin büyümesi gibi düşünün. Daha önce çocuktuk, üzerimizde bir takım kıyafetler vardı ama sürekli gelişiyoruz. En basitinden bir uluslararası ticaretin gelişmesiyle birlikte e-ticaretin, internet teknolojileriyle birlikte e-ticaretin gündeme gelmesi. Yani e-ticarette kim nereden satıyor, nasıl vergilendirilecek, bu vergi hangi ülkede alınacak, internet sitesinin kurulu olduğu ülkede mi, satın alınan ülkede mi, kaynağından mı kesilecek, yoksa varış ülkesinde mi kesilecek? Bu gibi ihtiyaçlardan dolayı tabii ki ticaret kanununun Avrupa Birliği'ne uyum süreciyle birlikte dünyadaki gelişmelere paralel olarak bir takım değişiklikler yapılması gerekiyordu.
Kökten mi değişmesi gerekiyordu veya her maddesinin mi bu şekilde değişmesi gerekiyordu? Hani kraldan çok kralcı mı olmak gerekiyordu? Bu tartışılabilir. Ki zaten şu anda da tartışılıyor. Eksikleri de görülüyor.
Evet.
Yani bir deli bir kuyuya taş atmış, şimdi 40 akıllı çıkaracağım diye uğraşıp duruyoruz.
Taş atmış. Evet, örneğin bu paylaştığımız ayrıntıların hangisi daha kabul edilebilir, hangilerini uygulamakta gerçekten önümüzdeki dönem içerisinde her ne kadar 1 Temmuz'a kadar tüm hazırlıklarını bitirmiş olsalar bile sonrasında uygulama yürürlüğe girdiği andan itibaren zorluklar yaşanmaya başlayacak. Örneğin evet, para çekmek yasak diyoruz ama şirkete para koymak da yasak benim bildiğim kadarıyla. Bu kanun içerisinde öyle bir ayrıntı da var.
Evet, evet, belli limitlere dahilinde koymanız yasak. Bunu ancak sermaye arttırımıyla yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla normal çağımızın, yani ticari bir işleyişin kurallarına uygun değil şu anki bu yaklaşım. Çünkü bir patron doğal olarak tabii ki şirketinden para çekecek. Daha önce nasıldı bu? Para çekmiyorlar mıydı? Elbette çekiyorlardı. Kar dağıtımı haricinde şirketten patron para çektiği zaman kendi hesabında evet borçlu olarak bir yönetim kurulu üyesi veya orta borçlu olarak gözüküyor. Bu paraya faiz işlettiriliyor. Şirkete gelir yazılıyor ve bunun vergisi ödeniyordu. Bir de KDV ödemek durumunda kalıyordu. Bunlar zaten vardı bir şekilde. Yani şirket zarara uğratılmıyordu. Ama yeni kanunda siz bunu tamamen önünü kesiyorsunuz.
Kesiyorsunuz.
Ya aynı şekilde sadece hani para olarak demeyelim. Az önce verdiğimiz örnekte olduğu gibi tatile gittiniz.
Evet.
İşte tatilde şirket arabasını eşinize verdiniz. Eşiniz kullandı. Dolayısıyla bu sizin aynı şekilde aynı olarak şirketten çekmiş olduğunuz para hükmüne geçiyor. Ve karşınızda idari para cezası ve hapis cezasıyla yüz yüze kalıyorsunuz. Yani bu tür kanunları çıkarırken elbette ki şirketin veya şirketten faydalananların zarar etmesini istemiyoruz. Şeffaflık ilkesi asıl.
Mutlaka tabii.
Bunda bir itirazımız yok. Ama kanunların da veya cezaların da denklik, yani ceza karşılığı yapılan fiil karşılığı verilecek cezanın da denk olması lazım. Normal ticari işleyişlere de uygun olması lazım. Burada bir sıkıntımız var. Bu maalesef kanunda yeterince sağlanamamış. Bilakis neredeyse her şeye hapis cezası var.
Evet.
Bakın bir örnek daha vereyim mesela. Bugüne kadar şirket resmi evraklarının, yani faturadır, fiştir vesairedir, bir şekilde daha doğrusu hepsinin orijinalinin saklanması gerekiyor muhasebede. Fakat yeni kanun şöyle bir şey demiş 64. maddede. İşletme ile ilgili olarak her türlü belgenin işte fotokopisi, karbon kopya vesaire diye devam eden bir madde var. Fotokopisini de gündeme getirmiş.
Getirmiş.
Bunun da saklanması gerekiyor. Kanun metni, evet, kanun metni o kadar karmaşık yazılmış ki ceza maddesine baktığımız zaman diyor ki işte bu maddede bu madde uyarınca belgelerin kopyasını sağlamayanlar.
Aslı olduğu kadar kopyası da saklanacak.
200 güne kadar cezayla, idari para cezasıyla cezalandırılacaklar diye bir madde var. Yani bunu anlamak mümkün değil. Zaten biz bugüne kadar evrak asıllarını saklıyoruz. Bunları muhafaza etmek durumundayız. Vergi usul kanununa göre, ticaret kanununa göre. Ama şimdi siz bir de kalkıp ne yapıyorsunuz? Bize şey getiriyorsunuz, fotokopisini getiriyorsunuz. Bununla ilgili hatta bir hikaye var. İşte belli bir müdürlükte yıllardan beri birikmekte olan evraklar artık dolaplara sığmaz olunca gelmiş oradaki çalışanlar diyor ki işte biz bu evrakları artık muhafaza edemiyoruz. Müdürüne soruyor ne yapalım diyor. İmha etmemiz lazım. Müdür de diyor ki evet tamam hepsini imha edebilirsiniz ama birer fotokopisini alın saklayın. Yani bu o hesaba dönüyor. Dolayısıyla bu kanunların hakikaten fiiliyatta da uygulanıp uygulanmadığını, uygulanıp uygulanamayacağını çok iyi irdelememiz gerekiyor. Aynı şekilde yeni kanunda bir kayıt zamanı var. Normal muhasebe işlemlerinin belirli süreler içinde muhasebe kayıtlarına ve resmi deftere intikal ettirilmesi gerekiyor. Bugüne kadarki uygulamada 10 güne kadar müsaade ediyordu ve belli bir takım şartları sağlamak kaydıyla 45 güne kadar da resmi defterlere kaydı geciktirilebiliyordu. Fakat yeni kanunda bununla ilgili bir süre getirilmemiş.
Evet.
Bir açıklık yok. Dolayısıyla günü gününe yapmanız lazım. Günü gününe yapmazsanız ne olacak? İşte yine 200 günden az olmamak üzere idari para cezasıyla karşı karşıya kalacağız.
Üzere.
Yani yapılan düzenlemeler adeta şirketlerin elini kolunu bağlamış. Yönetim kurullarının elini kolunu bağlamış. Diyor ki kardeşim sen ticaret yapma.
Evet.
Adeta cezalandırıyor. Diğer ülke örneklerine baktığımız zaman diğer ülkelerde bir şirket yatırım mı yapıyor? Yanında istihdam mı sağlıyor? Neredeyse yani vergi dairesi başkanları, işte bakanlar önünü ilikleyip efendim buyurun hoş geldiniz, siz yatırım yapmışsınız, ülkemize yatırım yapıyorsunuz, yanınızda şu kadar insan çalıştırıyorsunuz, gelin bir ihtiyacınız var mı, size şunları sağlayalım, bu tür kolaylıkları sağlayalım. Herkes bu şekilde yaklaşırken bize dönüp bakıyorsunuz adeta şirket mi açıyorsun, yanında birini mi çalıştırıyorsun, gel bakalım sen buraya, işte şunu ödeyeceksin, bunu ödeyeceksin, şunu yapamazsın, bak bunu yaparsan seni hapse atarım, şu kadar hapis cezasıyla cezalandırırım. Adeta cezalandırılıyoruz.
Evet.
Bunu günümüzde gelişen ekonomide yani ve ticari hayatın normal işleyişinde kabul etmemiz mümkün değil. Mümkün edilemez. Kaldı ki şu günlerde zaten sanayi odaları olsun, işverenler olsun bu olayın ciddiyetinin farkına vardılar ve bas bas her yerde bunu eleştiriyorlar.
Ki kimi üniversitelerdeki konunun uzmanı işletme ve iktisadi fakültelerdeki profesörler bu kanunla birlikte hapishane ve tımarhanede yer kalmaz şeklinde açıklamalarda ve yorumlarda bulunuyorlar.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle. Zaten kanun yürürlüğe girdiğinde göreceğiz patronların halini. Eyvah yandım bittim diye ya hapise gidecekler ya da Kepenklerini kapatacaklar, bu işi yapmayacaklar. Yani bu vaziyet onu gösteriyor. Evet.
Dikkatimi çeken bir detay daha var. Şirketin her türlü belgesinin üstünde yönetim kurulu ve genel müdürünün isminin olması zorunlu tutuluyor. Buna göre faturada da irsaliyede de bu isimler mutlaka olmak zorundaymış.
Yani şimdi güler misiniz, ağlar mısınız? Öyle bir şey ki yeni kanun diyor ki her türlü kağıt ve belgede şirketin işleyişiyle ilgili her türlü kağıt ve belgede neler bulunması lazım? Sicil numarası, ticaret unvanı, merkezi, ondan sonra sermayesi, sermaye taahhütü ne kadar ödendi, internet sitesi, internet sitesinin numarası, bunlar bulunması gerekiyor. Bir de sermaye şirketiyseniz anonim şirket, limited şirket veya sermayesi paylara bölünmüş komandit şirket, bu sefer diyor ki yönetim kurulu başkan, üyelerinin, müdürlerinin ve